Aşağıda verilen maddelerden hangisi bileşik formüldür? Oksijen, fosfor, klor, kükürt bunlar elementtir. Baktığımızda H iki O su bileşik formüldür. Doğru cevabımız B seçeneği. Aşağıda bazı element sembolleri ve sistematik adları verilmiştir. Buna göre hangisinin adı yanlış verilmiştir? Krom doğru, sodyum doğru, çinko doğru, demir doğru, Cu bakır olacak, kurşun değil. Kurşunun sembolü A G'dir. O yüzden yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri sembol ya da formül ile gösterilen herhangi bir madde için doğru değildir? Sembolle gösterilen element, formülle gösterilen madde bileşiktir. İkisi de saf maddedir. İkisi için de doğrudur. Farklı cins atom içerirler. Bileşikler için doğrudur. Farklı cins tanecik içerirler demiş. Hayır, ikisi de aynı cins tanecik içerir. Elementler aynı cins atomlardan oluşur. Bileşikler ise aynı cins moleküllerden oluşur. İkisi için de yanlıştır. Belirli hal değişim sıcaklıkları vardır. İkisi için de doğrudur. Doğru cevabım yalnız üç A seçeneği. Aşağıda verilenlerden hangisi saf madde sınıfı olarak diğerlerinden farklıdır? Saf maddeleri element ve bileşik olarak ikiye ayırıyoruz. A seçeneğinde amonyak bileşiktir. B seçeneğinde sodyum klorür bileşiktir. C seçeneğinde kalsiyum karbonat farklı tür atomlardan oluşmuştur, bileşiktir. Karbondioksit farklı tür atomlardan oluşmuş bileşiktir. Ancak kurşun aynı cins taneciklerden, aynı cins atomlardan oluşmuş nedir? Elementtir. Doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki tabloda verilen maddelerden kaç tanesi element, kaç tanesi bileşik sınıfına girer? Sodyum elementtir. Amonyak bileşiktir. Kalay elementtir. Oksijen O üç elementtir. Metan bileşiktir. Helyum elementtir. Bu durumda bir, iki, üç, dört tanesi element sınıfına, iki tanesi bileşik sınıfına. Doğru cevabımız C seçeneği. Sistematik adı potasyum nitrat, yaygın adı güherçile olarak bilinen bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir? Sodyum karbonat, kalsiyum sülfat, sülfürik asit, amonyum klorür. Baktığımızda B seçeneğinde potasyum nitrat ve güherçile olarak bilinir. Doğru cevabımız B seçeneği.
Yukarıdaki bileşiklerin formüllerinde bulunan oksijen atom sayısı arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Asetik asitte iki tane oksijen atomu, nitrik asitte üç tane, kalsiyum hidroksitte parantezin dışı çarpım halinde oluyor. bir çarpı ikiden iki tane oksijen, diazot pentaoksitte beş tane oksijen. Bu durumda en büyük olan dört, daha sonra iki, sonra bir ve üç birbirine eşit. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki cümlelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar veren bir öğrenci kaç tane bilginin doğru olduğunu söyleyebilir? Amonyak bileşiğinin yapısında dört tür atom vardır. Amonyak. Baktığımızda azot ve hidrojen olmak üzere iki tür atom vardır. O yüzden yanlış. Oksijen, su ve flor maddeleri elementtir demiş. Hayır, su bileşiktir. O yüzden yanlış. Yaygın adı tuz ruhu olan bileşiğin formülü H C L şeklindedir. Doğru. Element ve bileşikler saf maddelerdir. Doğru. Kobalt, karbondioksit ve boryum trihidrür bileş, maddeleri bileşiktir demiş. Bor trihidrür, karbon monoksit bileşiktir ancak kobalt elementtir. O yüzden yanlış. İki tanesinin doğru olduğunu söyleyebilir. Doğru cevabımız B seçeneği. Şaptır bileşiğimiz. Bileşiğinde kaç tür element atomu vardır? Baktığımızda bir potasyum, iki alüminyum, üç kükürt, dört oksijen, beş hidrojen olmak üzere beş tane. Doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda yaygın adları verilen bileşiklerden hangisinde karbon atomu bulunmaz? Asetik asit C H üç C O O H karbon atomu var. Glikoz C altı H on iki O altı karbon atomu bulunur. Kireç taşı kalsiyum karbonat karbon atomu bulunuyor. Karınca asidi H C O O H formik asit karbon atomu var. Ancak tuz ruhu hidroklorik asittir. Karbon atomu bulunmaz. Doğru cevabımız C seçeneği. X ve Y maddeleriyle ilgili tek cins tanecik içerirler. Yalnız Y formülüyle gösterilir bilgileri veriliyor. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Tek cins tanecik içeriyorlarsa her ikisi de nedir? Saf maddedir. Yalnız Y formülüyle gösteriliyorsa Y nedir? Bileşiktir. Bu durumda X nedir? Elementtir. Y'de en az iki cins atom bulunur. Evet, bileşik olduğu için doğrudur. X tek atomludur. Tek cins tanecik içeriyorlar ve e, formülle değil sembolle gösteriliyorsa tek atomludur. Doğru. Y farklı maddelere parçalanabilir. Evet, bileşikler parçalanabilir. X ve Y saf maddedir. Doğru. Ancak X farklı cins atom içerirse element olmaz. O yüzden kesinlikle yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Yukarıda bazı bileşikler ve adlandırılması verilmiştir. Buna göre bu adlandırmalardan hangileri doğrudur? Amonyum nitrat doğru, kalsiyum karbonat doğru, magnezyum sülfat doğru. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği.